Başa sar çünkü elimdekiler kalmadı, düştü bir anda.
Dostlarım biliyorsunuz bir süre önce Fiko 122 nete ulaşmıştı. Şu an netini arttırdım bilmiyorum, onu soracağım. Arttırdı mı kanka?
Arttırdım kanka.
Kaç oldu?
122.
Zaten kaç soru var ki?
Dostlarım Fiko 122 neti geçmiş duyduğunuz gibi. Fiko hatta tyt AYT'yi geçmiş. Duyumlarıma göre LGS'ye de katılacakmış.
Ya.
Şu an başlayan biri mesela. Derece yapabilir mi senin gibi?
Çok rahat yapar. Sadece benim taktikleri yapsınlar.
O taktiklerini bir daha söyler misin?
Arkadaşlar 1 2 3 görünce E'yi işaretleyin. Sabahları yumurta yiyin. Başka da bir şey yok aga.
Dostlarım duyduğunuz gibi sabah yumurta, aç karnım tok karnım.
Tok karnım.
Son ay başlığımız yeterliymiş.
Doğru.
35 gün var. Yetişir mi? Şuraya da penaltı.
Hayır,
Önce sen kapat ama. Bak geçen önce ben kapattım.
Geçen ben kapattım.
Bu sefer önce sen kapat. Ne dersin?
Hayır, bu sefer sen kapatacaksın.
Ama kaç saattir telefondayız. Kapatmamız lazım bu telefonu.
Yalan atma, daha 5 dakika oldu.
2-1 kayıt.
8 dedik ya buraya. Şuraya da 5 dersin işte. 35 Ceyhan.
Bayağı iyi.
İşte penaltı.
Sen kapat.
Hayır, sen kapayacaksın ilk önce.
Önce sen kapat ama.
Geçen ben kapattım.
Bak geçen önce ben kapattım. Bu sefer önce sen kapat.
Hayır, önce sen kapa.
Ne dersin?
Yok, önce sen kapa.
Ama kaç saattir telefondayız. Kapatmamız lazım bu telefonu.
Daha 5 dakika oldu, ne bir saati?
Bak şöyle yapalım mı?
Tamam.
Ben 3'e kadar sayayım istersen. 3 dediğimde ikimiz aynı anda kapatacağız.
Tamam, öyle.
Ama bak numara yapmak yok.
Tamam, Anlaştık.
Anlaştık. Tamam. Bak sayıyorum o zaman.
Say.
1 2 Yuh. 3 diye.
Burada Kocaeli'nden bir tane misafir olarak arkadaş getirdik kendimize.
Merhaba.
Melih şu... <laughs> Ne oldu?
Çeksene. Fiko sınava böyle girme bak.
Sınava formayla
LA Lakers.
Çeken mi?
Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Eğer bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli.
Konuğumuza sorularımız var tabi.
Buyurun.
Melih, MSÖ sınavında kaç tane net yaptın?
Tam tamına 31 net.
Dostlarım siz zaten olayı biliyorsunuz. Videoyu 10 dakika yapmak için gene gitarist arkadaşımı aldım. Bugün Ömer bize güzel şarkılar söyleyecek. Ne söyleyeceksin bize? Hangi şarkıları söyleyeceksin Ömer?
Kanka pompalamasyon
Just the two of us.
Artık ne masumuz ne yalandan yoksun. Bırak olsun.
Resimleri sen al, mevsimler zaten benim. Hadi olsun. Ben giderim İstanbul seni. Ben giderim İstanbul senin olsun. Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gülü kurutur, kurursa unuturum. Bir mektup yazarım, yokluğundan dağılır. Bir kedi alırım, sen de anneni çağır. Ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır. Hep hüsran, hep kahır, söyle artık olsun. Sabah kalktım birden, başım dönüyor. Geceden kalmayım, sanki dünya ne oldu ne olacak derken ruhumda bir nasır esiyor kalbimde mazinin rüzgarı. Sevdim bir kadını, yollarım şaştı. Geceler boyunca aradım sabahları. Bir yandım bir söndüm kayboldukça. Son kalan umudum sokak lambasında. Bu aşkın adresi bir çıkmaz sokak, bir çöp arabası. Peşinde çocuklar, yorgun anılardan aşıklar çıkmazdı. Kanka devamı SS'te kalmıyor. <laughs> Birden ay ışığını kesti. Bir de sen çok değiştin. Yaşananlar hiç yaşanmamış gibi. Söylenenler hiç söylenmemiş gibi. Bir de sen karşıma geçtin. Başka biri var, biri var dedin. İnanamadım. İnanamadım Gittiğine. Ne sen baktın ardına ne ben, hep ayrı yollarda yürüdük. Sustu bu gece, karardı yine ay, kaldı geriye.
<laughs>
Aga yeter lan. <laughs> Bir saat olacak video.
Dostlarım atamazsam video biter.